Dünya Kupası'nda hangi gruplar izlenmeli? Tek tek grupların hangisi daha iyi onları değerlendireceğimiz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen bilgisayara geçelim. Evet, burada A, B, C, D, E, F, G ve H gruplarını görüyorsunuz. Şu anda alt tarafta alfabetik olarak dizililer ve bunların tek tek hangi grupta hangi takımların olduğunu ve dolayısıyla o gruptaki takımlara göre de hangi grupları izlemelisini söyleyeceğim. Sol tarafta da mutlaka izlenmeli dediğim gruplar olacak ya da bir tane grup olabilir. Sonrasında izlenmeli. Üçüncü sırada izlenebilir. Hani bu müsaitseniz izleyin tarzında bir şey. Ve en sonunda izlemeseniz de olur yani çok da önemli değil. Gerçekten sıkıcı bir grup diye dizeceğim grup veya gruplar olacak. Hemen A grubuyla başlayalım isterseniz. A grubunda bildiğiniz gibi Katar, Ekvador, Senegal ve Hollanda var. Burada ev sahibi olduğu için hani bir tık daha güzel olabilir gibi gözüküyor ama Senegal ile Hollanda'nın ben net bir şekilde çıkacağını düşünüyorum ki Ekvador da buraya zaten gelmesi sürpriz olan takımlardan biriydi. O yüzden ben bu grup çok da önemli değil diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu grubu ben sadece izlenebilir, hani müsaitseniz izleyin kısmına koyacağım. Çünkü ev sahibi olduğu için maçlar biraz daha heyecanlı geçebilir. Onun dışında Hollanda ve Senegal ağır favoriler gibi gözüküyor. B grubunda ise İngiltere var, Galler var, Amerika Birleşik Devletleri var ve İran var. Gerçekten çok kaotik bir grup. O yüzden ben sadece buradaki kaosun, bu takımlar arasındaki, ülkeler arasındaki geçmişten dolayı maçların heyecanlı olabileceğini düşünüyorum ve bunları bir tık daha yukarıya koyacağım. İzlenmeli kısmına koyacağım. Yani gerçekten zamanınız olmasa bile bir göz ucuyla bakın ve mutlaka bu maçlardan bazılarını izleyin diyeceğim. Çünkü sadece tarihi açısından, Dünya Kupası açısından önemli bir grup olduğunu düşünüyorum açıkçası. C grubunda ise Arjantin var. Messi izlemek istiyorsanız özellikle bunu yukarılara bir yerlere koyabilirsiniz ama grubun devamına baktığımız zaman Suudi Arabistan, Polonya ve Meksika var. Burada muhtemelen Polonya ile Meksika arasında bir ikincilik mücadelesi geçecek. O grupta özellikle o maçı izleseniz bir de Arjantin maçlarına baksanız yeterli olacaktır. Hani Messi merak ediyorsanız özellikle yukarılara koyabilirsiniz. Ama hani izlenmeli olabilir. Oraya koyacağım. Çünkü sadece hani Messi'nin bu turnuva ne yapacağı çok merak konusu. Turnuvayı kazanmak için elinden geleni yapacaktır ki zaten şu an mükemmel bir formla geliyor. O yüzden mutlaka değil ama izlenmesi gereken bir grup olarak sadece Messi için koyuyorum bakın. Diğer takımlar o kadar önemli değil benim için. D grubuna geldiğimiz zaman bu grup benim en çok merak ettiğim gruplardan bir tanesi. Çünkü Fransa ile Danimarka var. Fransa ve Danimarka Uluslar Ligi'nde de aynı gruptaydı ve Danimarka Fransa'yı yenmeyi başarmıştı iki maçta da. Dolayısıyla burada ikilinin arasındaki rekabet beni merak ettiriyor açıkçası. Ama geriye kalan takımlara baktığımız zaman iki takım da bence gruptan çıkabilecek güçte değil. Çünkü Tunus ve Avustralya var. O yüzden burada bir tane daha böyle ikinciliği zorlayabilecek bir takım olsaydı mutlaka izlenebilire koyacaktım ama ben bunu yine izlenmeliye koyacağım. Ve böylelikle 3 tane grubumuz oldu izlenmeli de. Gerçekten bunları belki sonradan değiştirmem gerekebilir. Aynı zamanda videonun yarısına kadar gelmişken de buraya kadar keyif alırsanız bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi E grubuna geçelim isterseniz. Ölüm grubu olmaya yazmış yani az kalsın ölüm grubu olacakmış. Çünkü İspanya ile Almanya aynı gruba düştü burada. Aynı zamanda Japonya ile Costa Rica'da var. O yüzden mutlaka izlenmeliye koydum. Hemen gördünüz zaten. Neden yani mutlaka izlenmeli? Çünkü bir kere İspanya-Almanya maçı mutlaka izlenmesi gereken bir maç yani gruplardaki en büyük maç isim olarak bence. Fransa Danimarka da oraya konabilir ama o kadar büyük mü tartışılır.
Burada Almanya ve İspanya'nın performansları bence turnuvanın gerisi için belirli olacak. Ve buradan çıkan ikinci takımın performansı yine bir sonraki turu eşleşmeleri belirleyecek. Çünkü bu grubun ikincisi F grubunun birincisiyle eşleşecek ve orası da hemen geçelim. Belçika ve Hırvatistan'ın olduğu bir grup. O da yine izlenebilecek tarzda bir grup. Çünkü Kanada ile Fas biraz daha zayıf kılıyor ama Belçika ve Hırvatistan ikisi de mutlak favori olarak gözüken takımlar. Burada mesela Belçika, Hırvatistan ve İspanya, Almanya arasındaki eşleşmeler, çapraz eşleşmeler gerçekten merak konusu olacak. O yüzden E grubunun ne kadar izlenmesi <laughs> gerekiyorsa F grubu da yine izlenebilir diyeceğim. Çok çok izlenmeli demeyeceğim ama o iki takımın, iki grubun birbiriyle bağlantılı olduğunu unutmayın arkadaşlar. Ve G grubuna geçelim. G grubunda ağır favori Brezilya gözüküyor ama Sırbistan, İsviçre ve Kamerun arasında müthiş bir ikincilik yarışı geçecek bence. O açıdan hani biraz daha böyle sıkıcı geçebilecek ama sonucu ne olacak merak ettiğiniz maçları merak yani diyorsanız, izleyeyim diyorsanız izlenebilir kategorisinde bunu koyuyorum. Çünkü dediğim gibi Brezilya'nın maçlarını izlemek keyifli olacaktır. Aynı zamanda diğer takımların da birbirleri arasındaki rekabet yani garip olacak, enteresan olacak. Çünkü ikincinin kimi çıkacağı çok belirsiz bir grup bence. Ancak ve ancak ben çok eğlenceli bir grup olmayacağını düşünüyorum. O yüzden izlenebilire koydum. Yani Brezilya'nın 9 puana rahat bir şekilde erişebileceği, en az 7 puan alabileceği, diğer takımların ise kendi arasında sıkıcı maçlar oynayacağı bir grup olacak bence. Son olarak H grubumuz kaldı. Onu da izlenmese de olura koyuyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü Portekiz, Uruguay, Gana ve Güney Kore var. Burada Güney Kore ve Gana beni hiç merak ettiren takımlar değil. Portekiz'e baktığım zaman çok çalkantılı. Eğer ki Ronaldo oynarsa ben takımı bozacağını düşünüyorum. Çünkü hani özellikle United'da da son zamanlarda gördük, problem adam durumuna gelmeye başladı artık. Milli takımda da aynı şekilde, hatta Bruno Fernandes'in saha dışında aslında çok fazla Ronaldo'yla haşır neşir olmayı sevmediğini, çünkü hani çok da iyi anlaşamadığını duydum. Çok <laughs> enteresan gizli bir kaynaktan. O yüzden hani takım çok iyi aslında. Müthiş bir Portekiz kadrosu var ama Ronaldo'nun forvette oynayacak olması takımı çok bozabilir. Ben Fernando Santos'un da kolay kolay Ronaldo'yu kenara koyabileceğini düşünmüyorum. Dolayısıyla burada Portekiz'de sıkıcı bir takım. Uruguay zaten yıllardan beri çok böyle eğlenceli bir oyun oynayan bir takım değil. Gana ve Güney Kore'de aynı şekilde. O yüzden Ronaldo'yu özellikle izlemek istiyorsanız belki izlenebilire koyabiliriz ama benim için çok da izlenmese de olur tarzında bir grup açıkçası. Buradan çıkacak takımlardan da birinci, yani ikinci Brezilya ile eşleşecek büyük ihtimalle. Diğer grubun ikincisi de buradaki takımlardan birini eleyebilir. Çünkü orada çok plase takımlar var. Sırbistan ve İsviçre gibi. Siz de aşağı yorumlara hangi grup sizce en eğlenceli grup olacak yazabilirsiniz. Bu grupların tek tek analizi gelmeye devam ediyor. A, B, C, D şu ana kadar çıkmıştı. Şurada görebilirsiniz. Ve diğerleri de yaptıkça, videolar yayınlandıkça buralara eklenmeye devam edecek arkadaşlar. Görüşmek üzere.